Selam millet. Umarım sizler için her şey iyidir. Biz bir süredir yokuz çünkü açıkçası son bir yıldır süregelen standardımız bizi yanıltmadı ve yeni yeni sorunlarla karşı karşıya kaldık. Nagiş çok yoğun. En az sorunu olanımız o. Nagiş çok yoğun. Ee, biz videolarımızı genelde hafta içi çekip cuma günleri yayınlıyoruz. Fakat Nagiş'in yoğunluğu sebebiyle planladığımız bazı videoları sonraya bırakıp işte biraz gezi konseptine yönelmeyi düşünüyorduk. İşte tam o arada ben işten ayrıldım. Hemen peşine iki gün sonra dizimi gevşettim. Galatasaraylı futbolcu, eski futbolcu Andone gibi evde yatıyorum. Böyle bir saçmalık içindeyim yani. Uzunca bir süre evde dinlenmek zorundayım. Sonra da rejenerasyon amacıyla fizik tedaviye başlayacağım gibi görünüyor. Ee, ve tabii peş peşe gelen şanssızlıklar benim motivasyonu azıcık düşürdü. Açıkçası yatıp öyle beklemek haricinde çok bir şey yapamıyorum. Yapamıyordum daha doğrusu ve bekleyen birçok işim vardı. İşte yine neden uyandım ki diye düşündüğüm bir günün sabahı bundan sonraki ömrümde muhtemelen en boş olduğum iki ay kadar sürem kaldığını fark ettim ve bunu değerlendirmeye karar verdim. Dizim izin verinceye kadar podcast mantığıyla beraber olacağız. Üç aşağı beş yukarı her gün. Dizim izin verir vermez de e, azıcık gezeceğiz Nagihan'la. E, korkunç ve kaotik gezilerimizde bizi izleyeceksiniz. E, bu arada evde bir vatandaş daha var. Bulut. <laughs> Resmini koydum. Neyse.
Bu kasvetten, bu ne la kardeş olayımızdan çıkıyoruz. Galatasaray şampiyon oldu. Teşekkürler çocuklar, teşekkürler Cimbom Bom. Akabinde Fenerbahçe'de Mourinho'yu getirdi. İki takımın da çok güçlü kadroları var. Bu kadrolar daha da güçlenecek. Ee, bu sene çok büyük bir şampiyonluk mücadelesi olacak gibi görünüyor. Ee, umuyorum yayıncı kuruluşun iğrenç kameralarından, e, T F F'nin saçmalıklarına kadar e, bu değişik durum biraz düzelir. Çünkü yıllık üç bin dört bin lira arası para veriyoruz ve ne düzgün bir görüntü alabiliyoruz, ne iyi futbol izliyoruz, ne de işler sahada kalıyor. Dün akşam Filenin Sultanları Amerika Birleşik Devletleri milli takımını yendiler. Şahaneydi bence. Yani üçüncü sette birazcık sallandık ama hani alın oğlum azıcık oynayın <laughs> mantığı oldu gibi geldi bana. Ya bu arada Filenin Sultanları'nın Amerika ile oynadığı maçın chatini izlediyseniz yani spordan, takım sporlarından ne kadar uzak, ne kadar hazımsız, ne kadar ayrışmış insanlarla bir arada yaşadığımızı da fark etmişsinizdir. Tabii bu arada benim yıllardır beklediğim Homeworld üç çıktı. Serinin ilk iki oyunu ve ek görev paketlerinin yarattığı destansı mücadele hissini sadece oyunun on üçüncü ve son bölümü verebildi diyebilirim. E, fakat daha ilk bölümde alttan alttan böyle beni coşturan Agnus Dei'yi o ve işte o Kharak is Burning monoloğu akla gelince bununla beraber çok iyi grafikler. Ee, aslında pek başarılı olmayan emir komuta sisteminin böyle ara ara verdiği hataların oyun içerisindeki karar verme mekanizması çok etkiliyor olması keyif verici. Ve bana kalırsa oyunu Company of Heroes üçün de çok önüne götürüyor diyebilirim. Burada tek bir sorun var. Şimdi oyunda tek bir savaşa hazırlanıyoruz. Ya tek bir masif savaşa, çok büyük bir savaşa hazırlanıyoruz. Diğer bölümlerde bu hazırlık süreçlerinden ibaret. E, fakat işte o savaşın yarattığı ve sonunda, savaşın sonunda edindiğiniz tatmin hemen böyle aa bitti bu şaşkınlığıyla sonuçlanıyor. Çünkü oyun kısa. Oyun kısa, işte birlik kompozisyonları kısa. Yani Homeworld'un standardının biraz altında kalmış bir oyun bu. Bu yüzden beyler bakın ek görev paketimi yapıyorsunuz. Yayınlamadığınız bölümleri mi ekliyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Şu, şu oyunu uzatın. Bir yedi sekiz bölüm daha koyun. Ee, çünkü Homeworld bir ve ikide e, sürekli kaybeden, hayatta kalmaya çalışan bir ekibi başındaydık. Ve kaybettiğimiz her unsur da bize aslına bakarsanız şey yapıyordu. Bir nasıl söyleyeyim, vicdan azabı yüklüyordu. Çünkü zaten kısıtlı kaynaklarımız vardı. Ee, buraya da o hissi bence bir biçimde getirmeniz gerek. Ya, tabii Homeworld oyunlarından Deserts of Kharak'ı saymıyorum. Ee, hatta Homeworld üçün mekanikleri Deserts of Kharak'tan alınma gibi. Fakat mekanik anlamında en iyi olasılığımız oyun değildi diyebiliriz.
Tabii evde kaldığım süre içinde başka şeyler de yapıyorum. Kitap okuyorum örneğin. Kütüphaneme Antony Beevor'ın Devrim ve İç Savaş bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz yirmi bir Rusya'sını ekledim. Ee, özellikle bu dönemle alakalı bilgi edinmek isteyen, bilgi düzeyini derinleştirmek isteyen arkadaşlar için çok iyi bir başlangıç. Bu arada Maruzat kanalındaki Sırttan Pususu bir ve ikinci bölümlerini izledim. dört bölümlük bir şey olacak bu. Ee, o dönem, o dönemi yaşamış, Silivri önünde slogan atmış, barikatlarda mücadele etmiş ve bu yüzden canı yanmış bir arkadaşınız olarak anlatılanların ne kadar kıymetli ve dikkate değer olduğunu bilmenizi istiyorum. Yani bu topraklarda bazı şeyler bitmiyor. Yani kötülük en fazla bir süre ayak altında dolanmadığı zaman unutulacağını çok önceden öğrenmiş ve bu pratiğini sürdürüyor diyebiliriz. Zor bir geleceğe doğru koşuyoruz. Yani şimdi canınızı sıkmak, moralinizi düşürmek istemiyorum ama sadece milletimiz de değil. Bütün insanlığın nereye gittiğini anlamak için böyle kafanızı kaldırıp etrafınıza bir bakmanız, bir on dakika kadar işte gazetelere, haber sitelerine zaman vermeniz, azıcık kaliteli toplulukları takip etmeniz yeterli. Hoş bir yere gitmiyoruz. Nasıl anlatsam bilmiyorum ama kariyer planlamalarını diğerleri üzerinden yaratan, işte prim ve dramadan beslenen, Hindistan seviyesindeki yaratımlarla freak show'dan başka bir şey üretmeyen bireyleri o kadar önemsemeyeceksiniz. Bu dönemde alanınızı biraz daraltmanız gerekiyor açıkçası. Ee, unutmayın, bazı şeyler sadece sizin zamanınızı tüketmek için var. Ee, ve bu sadece zamanınızı tüketmek için var olan konsollar, ne bileyim futbol takımları, siyaset, e, yani sizi saçma sapan kamplara bölüp birbirinize bileten şeylerle karşılaştığınızda durun ve düşünün. Emin olun sonunda şunu söyleyeceksiniz. Biz bundan çok daha iyisine layığız. Dünyamızı işte metro evrenine çeviren, korku ve yalanlarla yavaş yavaş çürümeye sebep olanlara şunu söylemeliyiz. Biz sizden kalabalığız, biz sizden güçlüyüz. Sadece birçoğumuz bunun henüz farkında değiliz. Günü geldiğinde ve anladığımızda çok güzel günler gelecek ve bizim neslimiz de bunu görecek. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.